Sizlerle Carpanging üç D'deyiz. Yine şöyle bir araçlarımıza bakalım. Bir dakika. Evet, geldim. Şimdi ilk öncelikle bir tane B M W'miz var. Bu hangi marka bilmiyorum. Toyota Supra'mız var. Bir tane minibüsümüz var. Jeep'imiz var. Ondan sonra Tofaş, Tofaş'ımız var. Bir tane böyle araba var. Bir tane de böyle var. Bir tane kanlı B M W'miz var. Benim bir tane kanlı B M W videom var, bilirsiniz. Bir tane şey var. Neydi unuttum. Passat'ımız var. Bir tane de şeyimiz var. Pick-up'ımız. Burada minik bir araba var. Burada şeyimiz var. Ee, Honda Civic'imiz var. Atmosferik motor. Bu da bilmiyorum bunu. Nissan G T R. Ford. Bir tane Lamborghini'miz var. Lambo. Bir tane de Bugatti'miz var. Şimdi arkadaşlar ben oyna, oyun, oyunun en hızlı arabasını yapacağım. Şimdi bak max hız, yani şu anda Lambo'da diyor ki neredeyse çok az kalmış oyunun en hızlı araba olmasına. Şimdi Bugatti'de power full, frenleme full, max hız full. Şimdi o yüzden bundan oynuyoruz. Oda kuralım. Bir dakika arkadaşlar. Odamızı oluşturuyorum. Odamızın adı tabii ki de kanalımızın adı olur. Droner Çocuk Kasaba yapıyorum. Bir dahakine yorumlara yazın hangisini yapayım. Şifresiz.
Ahmet şu tepsiyi ver hele.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna başladım. Evet arkadaşlar, şu an oyundayım. Şimdi arkadaşlar burada Drift Kralları yazıyor bakın üstte. Yani böyle hiç listeyi gizlemeyeceğim. Haberiniz olsun, siz görün diye. Drift Krallarının birincisi olacağız ve hızlı sürücülerin birincisi olacağız. Ben şimdi Drift'ten başlıyorum. Gelin biraz sürelim. Bakın benim adım da şu an Cimbom. Galatasaraylıyız oğlum, Sendiniz. Evet arkadaşlar. Oyunumuza başladık. Arkadaşlar iki kişi oyuna girdi şu an. Hemen başlangıca ışınla diyorum. Bakın haritadan görebilirsiniz. İki kişi var. Aha bir tane şey var. Size gösterdiğim B M W var. Şurada ne var?
Buranın iki
Honda Civic var. Bizim araç var ya ondan. Bu yalnız atmosferik motor, haberiniz olsun. Vurma oğlum. Gelin lan buraya. Oyunun hızlı arabası bende var. Göstermiştim.
Fatma bunun ucunu kesiliyor.
Gel buraya gel. Sana da vurdum. O bana vurmuştu kapattığımda.
Dik dursun. Böyle dursun diye, aşağı doğru baksın diye, yoksa böyle durur.
Gel buraya.
Olur. Önce bir çima veriyor.
<laughs> Adam olacaksın. Şimdi arkadaşlar burada
Biz dediğin gibi de yapabiliriz. Ha, o aşağı doğru durması için sana bir çima veriyor.
drift kralları diyor. Biz hızlı sürücülerin ve drift krallarının birincisiyiz. Şimdi hız daha düşük olduğu için bu hızlı sürücülerde daha düşük olduğumuz için hız kasacağız arkadaşlar. Bu artık videomuza başlıyorum.
Biz o uzunluğu yetmiş beş mi kestik?
Gazı başlattım. Kademeli gazı seçeceğim arkadaşlar.
Evet.
Şuradan görün.
Bir santim verdim. Gel.
Kademeli bakın.
Şimdi elli bir, elli bir, otuz iki.
Ka- grafik kalitesi de tabii ki de ultra yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yön butonları seviyorum ben. İvme ölçer sevmem.
altı tane elli bir keseceğiz. elli, elli ikiye otuz üç mü?
Direksiyon da sevmem. Şimdi başlattım.
Tamam, birer santim.
Bakın görüyorsunuz seviyeli gaz veriyorum.
elli iki otuz üç.
Mesela şu an gazı köklemedim. Şu an kökledim mesela.
Yanlış olmuyor da alttaki de
Ama bu frende geçerli değil. Frende basıyorsun. Dip fren yani. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Oha bir dakika ne yaptım ne yaptım. Arkadaşlar kayıttan sonra şey aldım. Tekrardan dip gaz aldım. Ee,
Abo daha aşure mi yiyecek?
şimdi arkadaşlar arkadan sarı duman attı. Bu arabanın turbosu var, haberiniz olsun. Şimdi tekrardan göstermek için basıyorum. Gördünüz mü?
elli iki de kahvenin üstünde.
Arka gördünüz mü? Basıyorum.
Hadi gidelim giderken yiyek hadi.
Abi. Bas.
Mehmet amca. Kızım ne yapıyor?
Saldım. Gazı salar salmaz sarı duman atıyor. Sarı duman diyorum. Sarı alev atıyor bakın.
Hala hangi birini yaptın kızım? Bak şu an video kesiyorlar.
Allah'a karışma.
Bir, aha attı. Bir dakika.
Makasını
Oy.
Ver bana biraz da ben oynayayım ver.
Ya. Video çekiyorum. Tamam. Bekle be, ben birazdan vereceğim.
Kararını da diyorum Merve kesmesi kolay evet. Aynı renkler.
Arkadaşlar babamla benim ortak araba oyunum, haberiniz olsun.
Aynı çizgi renkler.
yeri bak şu ya. Hiç böyle şeylerle değmez. Bir de bunu yıkayacağım, yıkayacağım, gerisini vereceksin ama eve
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kız al.
Bir dakika, ben
şenlik geliyor.
Sana bir şey diyeyim mi?
ne yaptım ki?
Temiz iş ya. Makineden alıp düzgün ya.
Ben ne yaptım ki zaten devam ediyoruz dedim.
Altı ayda bir diyorum inan ki. Altı ayda bir.
Şüpheli.
Tabii canım, ben senede bir yuvarım.
Ama şu benim bak bak.
Evet arkadaşlar, hala birinciyiz. Hızda ve driftte.
Dört tane mi kesecektik bundan?
Buradan drift bonusu yapacağız.
Kaç tane?
Şimdi şu an listeye gizli kısmının üstünde paramız yazıyor. Drift modunu alalım. Bak şu an araba fena bir şekilde kayıyor.
Ben aklıma bir şey geldi.
Bak şurada drift bonusu yazıyor ya.
Ne?
Paramız üç yüz dört, üç bin dört yüz elli beş.
İki tane böyle var ya. Bir, iki, üç, üç tane, altı tane.
Ee, para vermedi. Attım. Ha tamam, verdi verdi. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkıyoruz.
Pardon. Şunu altı.
Arkadaşlar on altıncı seviye olmuşuz. Daha yeni on altıncı seviye olmuşuz.
Nerede? Getirsene bir şeyi. Şuradan mı kessek diye bir.
Tıklayamıyorum ki. Şu şurada küfür ediyorlar. Adam var. Ha Honda Civic geçti.
Bu soldaki tarafta benim iki tane yok mu?
Şey ne onun adı, ney motordu? Atmosferik motor ha. Onun hızı düşük, bende de var o.
Ha, üç tane pardon, tamam üç tane var.
Basıyorum.
Bu da tamam. Bundan bir tane ben keseceğim.
Basıyorum. Sen bana vuruyordun eskiden.
Şuradan keseceğim. O da altı.
Abi haritadan baksanıza, atmosferik motor ya gelemiyor. Denize uçtu, denize uçtu. Atmosferik motor gelemiyor. Yavaş, o yüzden. <laughs> Hemen sana vururum ki. Takla attı. Ay. İleri git lan, ileri. Ya devam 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 ki devam ki sorun yok. Ya ben birazcık adamlardan gıcık almaya başladım. Çünkü çarpıp çarpıp duruyorlar. Şüpheli, ben de çarpıyorum. Şüpheli.
Ah.
Şimdi ben bu odadan çıkacağım.
Tamam. Tezgah altına
Aynı odaya gireceğim. Bunun turbosuna gireceğim. Bekle. Evet arkadaşlar geldik. Bu sefer Lambo'yu seçtim. Haberiniz olsun yani. Bakalım ışıklarımız açık.
Şöyle ortadan
Şunları bir kapatalım.
Hop. Parlaklarımız nasıl? İşte parlağı ben. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın burada turbomuz var şurada.
altmış santim baharatları.
Şöyle yuvarlağın dairenin olduğu yerde. Şimdi uy bu araba nasıl bağırıyor lan? Bak bak. Önü nasıl kalkıyor? Basık yaptım ben bu arabayı. Bakalım. Çok az kalkıyor. De. Turbonun hangi renk olduğunu göstereceğim.
yirmi sekiz santim daha geniş.
Ama videoyu durdurarak çok güzel bir şey. Birden önünüze çıkacak. Haberiniz olsun. Aga hangi renkli gördünüz mü? Görenler yoruma yazsın. Tekrardan yapıyorum görmeyenler için. Gördüyseniz yorumlara yazın arkadaşlar hangi renk olduğunu. Belki sürpriz bir şekilde unutmadan belki turbomuzu açarım.
Saçma elim daha yok ya yüz lira var.
Hadi sizi kırmayacağım be. üç, iki, bir.
Peki geniş yapmak ister misin?
Abi dur dur dur.
Olur aslında var.
Efsanevi giriş yapacağız.
He.
Yok bu değil. Araba burada benim.
Onu Nerede?
üç, iki.
Kaçırmışsın. Aslında bunu şeyi de değerlendirebiliriz kombinin altına.
Oha bir dakika o neydi? O neydi? O neydi?
Kombinin derinliği geniş ya altmış sekiz. Bunu kombinin altına yapabiliriz. Şimdi şöyle
Aga araba durarken arkadan şey atıyorum.
kombinin altı neymiş? yetmiş dört.
Kalkışımızı yapıyoruz.
Ha, yetmiş altmış sekiz. Bunun eni kaç?
Yaptım. Bas.
Şimdi ya da
Bayağı iyi bir kalkıştı.
bunlar kaç? altmış bir yapacaktık değil mi? Evet.
Arabanın arkası titriyordur. İçten süreyim de görün.
Ama şey altmış sekiz.
Bir dakika.
Kombinin altı altmış sekiz. Beş var altmış sekiz tam olacak.
Ha. Bir dakika lan topraktan sürüyorum. Tabii titrer. Ya bizi en baştan başlattı ya.
Halı yapabiliriz.
Doğduğumuz yerden başlatıyor. Ben arabayı içe alayım ben. Evet arkadaşlar arabayı içe aldım. Şöyle bir durayım, içini göstereyim.
Baba.
Lambo logosu ekranda niye Lambo logosu var hiç anlamadım.
Çıkardık. Yapacağız şimdi. yirmi santim yok mu?
Koltuklar böyle. Şimdi arabanın şuradan göstereyim size.
Tamam. Kombinin altına alacağız.
Bir dakika arkadaşlar, hemen size gösterip geleceğim tekrardan bu odaya haberim.
yetmiş beşe.
Şimdi arkadaşlar benim cam filmim en kara olandı. O yüzden göremedim.
Zaten parayı Ya bir tık küçük olursa da ne olacak?
Şimdi düşürüyorum.
Önemli olan çok büyük olanı kapatıp da şey yapması değil mi?
Evet şu an var ya koltuklarımız aynı oyun bilgisayar koltuğu gibi.
Orayı Biz zaten diğer santimler yerine verdik.
Tamam biz arabamızı düzeltelim. Tekrardan giriyoruz odaya. Aga bu sefer farklı bir oda aldım.
Orası oraya yetmiş dört yenge.
Gerçekçi gece, gece odası.
Buradan alalım o zaman.
Şimdi mağazalar var.
altmış şey yetmiş dört o yetmiş
Buradan gazlayacağız. Turbamız da var.
Burası yetmiş sekiz olacak.
Ba ba ba. Gideceksin, parayı alacaksın. Oraya gireceğim. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
yetmiş dört alsın.
Buradan oraya gazlayacağım ya.
Turbomuzu da açalım. Birden geri vites alıyorum. Işıklarıma bakın. Hop. Arkadaşlar gördünüz mü? Tekrardan yapıyoruz. Bayağı iyi, bayağı. Gördüyseniz bunu da yorumlarda atın, haberiniz olsun. Dön buradan, dön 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 dön.
Orada mı?
Şuraya ilerleyelim.
Tam sonrasında.
Bas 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 bas. Şimdi arkadaşlar buradan basıyorum. Hop hop.
Onu yapsana o parçayı. Bir de o
Tamam, ben kurtardım sizi, ben geberdim ama.
O şuraya parça diyor.
Şuraya da girmeyeyim. Bence arkadaşlar bu oda biraz gıcık, her tarafı kapalı ya.
Yok sen erkeksin o değil. Şuraya arkada hani boylarımız uzun ya.
Ya gıcık oldum bu odadan. Çık.
Arkadaşlar
Tamam arkadaşlar, garaja geldik.
O uzun parçayı ne yaptın biliyor musun?
Şimdi bizde çoğunuzun istediği Toyota Supra var.
Buna yakın alırız beraber öbürleriyle.
Şimdi YouTube'da hani böyle şeyler olur ya. Turuncu Toyota Supra'lar, hemen gösteriyorum size YouTube'dan. Evet arkadaşlar, bundan yapmaya çalıştım, haberiniz olsun ya.
He.
Evet, oyunumuza dönelim.
Bu arada anneminkini düz direkt dikmişler.
Şimdi minibüsle süreyim mi lan?
Hiç çiva açısı vermemişler. O yüzden böyle duruyor yelpaze gibi.
Gıcıklığına minibüsle süreyim mi?
Evet, dik dik duruyor.
Neyse neyse. Arkadaşlar bu Jeep'i bugün aldım.
Evet,
Baya güzel.
Evet, modelini güzel göstermiyor.
Daha her şeye çıkıyor yani. Hemen size göstereyim.
Orayla.
Bekleyin arkadaşlar, odaya giriyoruz.
seksen altı.
Evet arkadaşlar, odaya girdik. Bakın bu araba biraz yüksek olduğu için önünü göremiyorsun bile. Bak. O yüzden kameramızı ayarlayalım. Ha şöyle.
seksen altı. Tamam.
Bunun turbosu var lan, ne alaka?
Ee, tezgahın altının yeri de
Yoha. Tamam, devam ki.
Yani altmış bir yapacağız.
Giriyorum da. Bak nasıl tırmanıyor.
E ben nasıl öbür tarafa aldım?
Hop.
Domates.
Tamam. Çıkmaz yola girdik hemen.
Şurayı
Şimdi güzel bir dağ buluyorum size. Aha bak mesela dağ değil de.
Üstüne biraz çekmemiz lazım.
Dağ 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 diyorum.
Derinliğine baksana.
Oha, orayı bakın. Aynı yeri Bugatti ile deneyelim mi? Veya Toyota Supra ile. İkisiyle de deneyelim arkadaşlar.
seksen altmış bir. Tamam. Şu anda da ben şurayı koydum.
Hiç çıkamazlar.
Tamam. seksen altmış bir. Ya şu mezureden bir tane alacaktım.
Gelin deneyelim.
Oraya gittiğimizde nasıl aklıma gelmedi ya?
Bak şuradan çıkamazlar hiçbiri. Buradan gelip buranın üstünden atlamak.
Ya buradan bol bol almak lazım. Aynen. Üç tane
Hiçbiri yapamaz arkadaşlar. Hemen deneyelim. Evet arkadaşlar, ilk önce Bugatti'nin sesine bakıyoruz.
Tamam.
Gayet iyi. Çıkıyorum. üç, iki, bir. Tut tut tut.
İşareti mi?
Bak hiçbiri oradan çıkamıyor. Bir dakika bir dakika. İkinci deneme.
otuz beş santimden
Deneme üç.
Kızım orayı kapat, soğuk geliyor.
Giriyorum.
Yavrum gel.
Ya bas oğlum.
Gel hemen orayı kapat kızım, gezme oraları.
Bas. Çıkamıyor bak. Tamam bak, Bugatti kaybetti.
Santim hiç bozmadan.
Jeep, em, Toyota Supra sıfır.
Birine vereceğiz. Birine vereceğiz. Yani diğerinde yok.
Bugatti sıfır, Jeep bir, tamam mı? Şimdi Toyota Supra'mıza geliyorum.
Böyle sadece Sağlıyor da.
Evet arkadaşlar, Toyota Supra ile karşınızdayım.
Derin değil mi?
Şimdi size bir etrafını göstereyim. Bir dakika, şunu şöyle yapalım.
Yok, bunda bir yanlışlık var. Şuradan şey.
Ee, Toyota Supra'mız böyle eski modellerden. Ee, arkada Toyota Supra, Toyota Supra yazıyor.
Şurası diyelim.
Şimdi arkadaşlar gazlıyorum.
Yenge. Sen orada mı?
İlk önce sesine bakalım bunun.
Tamam. Ya burası eminim üç beş de şurada
İyi, çok iyi, bayağı iyi. Bunun da turbosu var. Buradan basıyorum. Oğlum Toyota Supra geçti, ne alaka?
Çok derin değilmiş.
Aga Toyota Supra geçti.
Çok adam çok kesmiş zaten. Haşat etmiş orayı.
Tamam, Toyota Supra dağ arabası gibi bir şey lan.
Da tutma şeyi şurada. Bunlar demez ki
Ama bak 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 buradan geçemiyor bak. Jeep olsaydı oradan geçerdi bak. Sıkıştı kaldı. Bak bak bak.
Yeni yeni.
Zar zor zar zorluyorum şu an ben. Gazı kökledim.
Şuraya
Zar zor geçiyor.
Şöyle. Şöyle iki tane çıkar.
Keşke orada turboyu ne oldu?
U dönerek çıkarıyor.
Devam devam devam. İşte başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle çok hızlı olmayan ama performansı iyi olan, torku fazla olan bir araba alıp geliyorum hemen.
Hemen çıkartmak sopayla overlock geçse çok Aynen. Aynen öyle yapalım. Ama ben bunun ölçüsünü tekrar aldım zaten.
Arkadaşlar torku fazla, torku bayağı fazla olan bir araç alacağım demiştim. Nissan G T R çıktı, hemen geçiyoruz dedi. Aga on yedi dakika olmuş. Tamam devam edelim. Nissan G T R'ımızın sesine bakalım şuradan. Bir dakika şuradan. Bakın arkadaşlar, veriyorum gazı. Bir dakika, olmadı olmadı olmadı.
Ora zaten herhalde bir daha bakalım.
Sesimiz bayağı güzel. Şimdi
Ha, kestim miydi? Evet.
torku fazla olan bir araç dedik. Neredeyse torkun olmasına çok az var bu arabanın yani. yüzde doksan sekizi bu arabanın tork.
Aynen tam bu ölçü.
Basıyorum, plakamızın G S olması şüpheli. Bas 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 bas. Abi bunun turbosu çok iyi ya. Bir basıyorum uçuyor uçuyor. Şimdi veriyorum gazı. üç. Bir dakika.
Dönüyorum bura değil mi?
üç, iki, bir. Bastım. Niye yavaş kalktı? Niye yavaş kalktı bu? Yalnız ilk üç turbolu arabam bu ha. Harbi diyorum, ilk üç turbolu aracım bu. Dur dur şuradan uçak hele.
Vurduk. Videoyu durduracaktım orada.
Bir
Çarpmayak diye güzel bir şey olsun diye.
Üç tane
Durduramadım. Parmağım yetişmedi.
Sonra arıtma cihazı üstüne çıkartıp
Parmaklarım kısa şüpheli. Yalan söylüyorum tabii.
normal olarak.
O para var lan. Turbo ile almaz mıyım ben onu? Aldım herhalde. Bir dakika, aldım herhalde. Aa hani ben e, Lamborghini'de böyle ışıklar yakmıştım ya. Arkadan şey gibi gözüktü. Bun, bir de onda de, bunda deneyelim. Kafam karıştı dilim de. Ben videoyu durduracağım. Gaz açıkken basacağım. Evet arkadaş, aldım. Güzel. İyi.
Bugün gittiğimde de ya daha da güzel kumaşlar dikkatimi çekti.
Tamam, iyi.
Allah Allah.
Tamam, ben bunu ileri vites alayım. Abi bu arabalar otomatik ha, manuel de var.
Annem niyeti yapınca yeşilli pembeli, böyle mor gibi kırmızı mor çiçeği güzel yapacaksın.
Şuradan manuel alayım. Bak birinci vitesteyim ya şu an. Nasıl bağırıyor bak.
Bahar gibi.
Dördüncü vitesten bire geçeyim mi?
Bilmiyorum ki bu neymiş.
Nasıl bağırdı gördünüz mü? Şu an manuelde olduğunun kanıtı.
Oradan yirmi saat
Geçmiyor.
üstüne yazmıyor ya.
Oğlum nasıl vites atıyorum lan?
Şu bardağı gidin bir çay doldurayım mı? Getirirsen alıp istedim.
E de altıncı vitesten şeye indireyim mi bire?
Onu çiçeğe de
üç. Bak nasıl bağıracak. Duydun mu? Bayağı bağırdı. Uf, yirmi dakika oldu. Geldim geldim geldim. Bu arabanın içini göstereyim size. Sanki biraz kötü ya. Oğlum o nasıl vites? Eski tür vites ha. Turbosu var şurada. Bir dakika lan. Bak. Şu an em, kornanın ve ga- garaj açma tuşu var ya, onun ortasında hız var. Arabanın da kendi şeyi var, direksiyonun şeyinde.
tane kesmiş oldum.
Em, çok yakınında.
Aa, kesecek.
Aynı anda çubukları kalkıyor ya bak.
Çıkartırım.
Turbo nitro açınca. Gördünüz mü? Bu arabayı bir de şöyle şov yapalım.
Al bak sen. Okumadım ben.
Evet arkadaşlar, ben birkaç dakika, beş dakikada videoyu alacağım, sonra kapatacağız videoyu.
Sen bir dolabını da üç dokuza on dokuz.
Abone olmayı unutmayın yani.
Şunun birini alsın.
Buradan.
<laughs> Arka camda yazan şeyler şüpheli.
Pardon, şu yetmiş dokuz lira.
Tamam arkadaşlar, bir garaja gidelim. Araba alalım mı almayalım mı hiç bilmiyorum.
on dokuz.
Tamam geldik garajımıza.
Şöyle on dokuz.
Uy bu nasıl bir şey lan?
İşaretleyelim. yirmi yirmi yapacağız. He.
Bu da idare eder ya.
yirmi yirmi yapacağız.
Niye onu alıyorum ki zaten?
yirmilerden işaretle bakalım. yirmi bir.
Mini. Mini. Bizim sitede var bu. Mini'den. Beyaz mini, mini var bizim sitede.
Kaç tane çıkıyor? Üç tane çıkıyor.
Şimdi jipimiz var. Bu araba bayağı iyi. Passat'la oynayak mı?
Bundan kaç taneydi?
Passat.
Ondan yedi tane.
Passat oynayak. Bekle.
Göremedim.
Aga bu çok iyi ya. Kanlı B M W'miz var. Tofaş. Tofaş, Tofaş, Tofaş. Tof, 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 tof.
beş tane bu elden. İki katı da kalın.
Süspansiyonumuzu şöyle yapıyoruz.
bir,
Biliyorsunuz arkadaşlar, Tofaşçılar böyle sür.
beş, altı, yedi. Yok, yedi tane arasından çizeceğiz.
Şimdi arkadaşlar ben oda kuruyorum.
Bu niye? Altta da tabak yeri var ya, beş altı yedi burası.
Hatta kurmuyorum da bir odaya katılıyorum ve kaydı başlatıyorum tekrardan.
Şurası baharat yeri.
Evet arkadaşlar, odaya geldik. Bu ne oğlum? Bu da kanlı Lambo mu? Farlara, farları beyaz mı? Yarış istiyor. Geçer ki o beni. <laughs> Bu nasıl araç lan? Arka titriyor. Ya oğlum doğar doğmaz yarış isteme ya.
Al yenge, üç oldu. Şuradan alabiliriz artık bu inceleri diyorum.
Şu Tofaş'ımızın sesine bakalım.
Ne diyorsun?
Bu ne oğlum? Aa bak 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 karşılık veriyor.
yedi tane olacak dedik.
Ya abi ben bunu geçemem ki. Önümüzde ne var? Aa Tofaş lan.
Şuradan alalım.
Tofaş. Arkada ne yazmış?
Ay.
Bu arabada turbo var ki. O yani ben bunu güçlendirdim bu şeyi.
Bunlardan birisi geniş oldu. Bunu da çıkardım.
Tofaş'ı. Bir dakika arkadaşlar.
Yok.
Arkadaşlar zaten otuz, otuz beş diyorum. yirmi beş dakika olmak üzere abone olmayı unutmayın.
Şu kahveden
Beğenmeyi unutmayın. Yorumları da atın arkadaşlar.
kahveden kes bakayım.
Görüşürüz.